Selamlar dostlar. Bugün sizlere bir bilgilendirme videosu çekeyim dedim. Öncelikle hesapta ne yaptık abi? Tak bak aşağıya kıpkırmızı. Renkli madalyaları da aldık. Şu kendiliğinden yaptım. Ekstradan bir şey harcamadım. Buna da aktaracağım böyle böyle. Maksat görsellik. 8 Hyper Boost kastık bir anda. Nasıl hızlı Hyper Boost kastık? Şu şeyler nasıl kullanılıyor? Kırmızı işaret nereden alınıyor falan. Bunları göstereyim. Şimdi lige girdiğin zaman, ben ligi bu arada bilgisayardan kastığım için telefondaki ligim düşük. Şu an videoyu telefondan çekiyorum. SS'e geldiğimizde böyle sıralamalar var. İlk 500'e girdiğinizde az önceki aldığım şeyi alıyorsunuz. Ama puan da 10.000 üstü olmak zorunda. Oyunlardaki Challenger mantığı gibi. Ondan sonra frame'ler de bu şekilde. Şu Gold'unkini almak için Gold 1 olman gerekiyor. Gold 2'ye vermiyor. Çünkü bir tane gold var. Burada ama iki tane var. Ne faydası var? Ekstradan ligden kazandığın şey artıyor. Bu ligdeyken mesela şu en üsttesin. Atıyorum maç başına 100 gümüş değil 150 gümüş falan alıyorsun. Çok bir fark yok yani. Battle point biraz fazla veriyor galiba. Aslında kayda değer tek olayı, hatta tek değil iki olayı var. Biri şu görsel efektleri kazanmak. Maç başlarken isminin altında gözüküyor. Bizde şu an kırmızı olan var. Bir diğeri de lig bitirdim ben. Direkt SS'ten başlattı. Normalde SRT'ye düşersin. Bu telefondaki lig olduğu için böyle. Bilgisayardaki Steam'deki lig. Direkt SS'ten başlattı. Onunla alakalı olabilir. Hani lig düşmedim. 200 puan SS'ten başladım direkt. Ondan sonra karakterlerle sıralama kasarsanız size onun bir tane renkli madalya parçasını veriyor. Sıralamaya girmek için 10.000 puan ve üzeri olmanız lazım. Şu an yine sıralamayı da Steam'den kasıyorum. 3 kez karakterle top 500'e girersen kolay. Madalyasını alıyorsun renkli. Ayrıca bunun bir avantajı daha var. Karakteri boost 3 yaptıktan sonra boost 4 yaparken şunlardan istiyor. Top 100 kasarsan 10 tane bundan veriyor. 3 kere top 100 kastım bunda. Hem madalyayı aldım. Hem de 30 tane orb'dan oldu. Bu orb'lar da zor kasılıyor. Böyle böyle karakterde sıralama kasarsanız şu boost 4 yapma yolu da kolaylaşıyor. Onun dışında Garp'ı şu an support'a koydum diye madalyalar yok üstünde de. Bir dakika. Kimden gösterebiliriz? Misal bunlar yine etkinlik madalyaları. Statlar önemli değil. Etkinlik geldiği zaman aynı madalyadan bir sürü yapıyorsun. Sonra 3 yıldız olanları birbirine aktararak 9 seviye yapıyorsun. 9 seviye yapınca support'taki maksimum verimi alıyorsun. Ona da göstereyim hemen. Mesela bak. Etkinlik madalyası olmak zorunda değil. Etkinlik madalyasından ekstra ödül falan veriyor yaparken. O yüzden hatta bir tane deneyebiliriz bak.
Başka var. Mesela bunda da var, bunda da var. Mesela transfer diyorum. Şu an bak madalya seviyesi kaç? 3, 5, 7. Retry dedim. Yeniden dene dedim. Şimdi <laughs> daha da düştü. Bir daha demeyeceğim elmas gitmesin. Diğer madalyayı da harcayalım. Heh. Mesela şu an seviyesi 8 oldu. Gel oraya abi, nerede o? 8 seviye. Bir tane daha böyle aktardığım zaman 9 seviye oluyor. Şansa göre tabii çok elmas harcamamaya çalışıyorum buraya. Sonra bunu support atıyorum. Support güçleniyor. Böyle böyle supportumuz yükseldi. Mesela şu an support kaç abi? 157, 154.7. 154.8. Atıyorum bunun yerine de başka madalya koyuyorsun. 9. Böyle böyle support'u arttırabilirsiniz. Şu an bunları oynama sebebim de yine sıralama kasmak. Şunları oynamadım da oynayacağım. Dev'de kastım şunda. Gunfor'da kastım. Bunda kastım şu an. 10K skor kassan yetiyor Steam'de. Bu üçünde kastım. Sabo'da zaten oynarken kasıyorsun istemeden. Garp'ta kasarız. Garp'ta fullüz ama madalyayı alalım en azından, renkli madalya. Roger'da kasabiliriz. Sabo'da kasarız. Kuzan'da kasarız sıralama. Bu ikisine kastığım an normal oynadığım zevkli çarlara geçeceğim. Şu an sıkıcıları kasıyorum. Sonra zevkli çarlara geçip normal sıralama kasacağız. Lig sıralaması da. Başka neyin bilgilendirmesini verebiliriz? Bir de bir karakter sıralaması yapacağım. Oradan da yeni gelen arkadaşlar bakabilir. Yeni metadaki hangi karakterler güçlü, hangileri güçlü değil. Şu etkinlik varken de bu Invite Champion. Buradan birilerini davet ederseniz 10 level altı çarları bu kodu girerseniz mesela. Şu an siz de girebilirsiniz. Böyle onlar 10 level olduğunda size ve onlara madalya parçası veriyor şunlardan. Bunlar direkt 9 seviye oluyor. Support'a koyabiliyorsun. 2 kere yapman lazım. Bu 15 değil 30 tane olunca bir madalya ediyor. 3 kere sıralama kastığında karakter ranking diyorsun. Burada böyle parçalar birikiyor. Bir tane daha olduğu zaman bak bir tane eksik diyor. Bir kere daha Garp'la sıralama kasarsam Garp madalyası alacağım. Kobe ile şeyle Sabo ile kasmışız. Mesela bununla 2 kere kasmışım. Roger'la 2 kere kasmışım. Buradan gözükür ama. Şu an bunları kastık. Corazon'u sırf kullanırsam renkli olsun diye kastım. 3 kere sıralama kastık. Çok güzel bir defans madalyası. Yanındaki madalyalarım hazır zaten. Onlar etkinlik madalyası olduğu için renkli kasamıyorsun. Pembe. Devlerin ikisinden bir set olabilir. Baktığın zaman skill 1, skill 2, bayrak alma hızı ve hasar var.
Gayet olur yani. Yaparsın. İdare eder bir çar olduğunda ona koyabilirsin. Çünkü 14'lük stat yerine 18'lik stat koymayı tercih ederim normalde. Hem de support'a da atabilirsin. Görsel olarak iyi durur. Renkli madalyaların olayı da bu şekilde. Hyper Boost 8 olduk. Yaklaşık bir ayda 8 Hyper Boost kastım. Zaten iki tanesi Garp'tan geliyor. Garp'ı Boost 4 yaptık. Elmas hesabı aldık bol fraglı. Garp'a direkt tüm fragları basıp Boost 4 yapmıştık. Kalan 6 taneyi nasıl yaptım? Boss Battle vardı. Boss Battle'da bayağı oynadık. 2 yıldız fragları geldi. Sonra şuradan Exchange'e geldim. Sezon puanları. Buradan oynarken puan birikiyor. Ligde maç atarken. Şimdi oku ters çevir dedim. Direkt 2-3 yıldızlara geldi. 2 yıldızların hepsini aldığım için gözükmüyorlar şu an. Buradan eğer max bir karakter varsa 200 fragını birden alıyorsun. Bunlardan 2 kere aldım. Geçen sezon da almıştım. Bu sezon da aldım. Direkt max oldular. Boost 4 yaptım. Ondan sonra mesela bir de step up'lar var. Varsa max karakter göstereyim. Sallıyorum bu max. 120 veriyorsun, 90 frag veriyor. Gunfor alıyorum oradan. Koala'yı da alıyorum. Şimdi max olsa şu Vegapunk, bunu da alacağız. Ama 500 frag eksik. Buna frag da basmam. Çünkü step up basit yani. En alt seviye karakterlerden. O yüzden şimdilik ne yapıyoruz? Dark'ları fullüyoruz. Şu an Kuzan'la şu devi fullüyorum. Dev max olsun, support atacağım. Devin skill'leri yavaştan basmaya başladım. Dark malzemesi herkes dark olduğu için bitiyor. Şimdi bak daha bu var. Sonra Attacker Dev'e başlayacağım. Hatta buna başlarız belki, bakayım. Bunda ne yaptık? Evet, buna başlamak daha mantıklı. Bunu yapacağız çünkü bu max daha kolay olacak. Attacker Dev, sonra Pacifista. Attacker Dev, Pacifista. Aslında baktığın zaman şu an Dark'lardan çok kalmadı fulllemem gereken. Full, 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 full. Bu full. Bu yaklaştı. Bu 650 frag kaldı. Bu 190. Yani 1, 2, 3, 4. Bu step up, bunu sayma. Şu maxlandığında eğitimi bununla bunu attığımda Kuzan da o sıra maxlanmış olmalı tabi. Bunun yerine şu an şey yaparım muhtemelen bakın. Bunu atmak da mantıklı, bunu atmak da mantıklı. Bu çabuk max olur. Bunu atarsan da bu buna yaklaşır. Sonra ikisini aynı anda maxlayabilirsin. Sanırım Pacifista'ya atacağım. Bu maxlandığında Kuzan maxlandığına kadar Pacifista'ya atarız. Sonra dev işte aynı anda max olsa bir koyarız support'a. Garp olur. 170. Şuradan da Uta 290 frag kaldı. Direkt açmayacağım bunu. Kendisi çıkarsa fazladan puan kazanıyorsun. Şimdi 500 vermek için bir tane açıyorsun ya. Bir tane açmak için 500 veriyorsun. Ama ben bunu açtıktan sonra bir uta aldığımda 200 frag geliyor. Yani bir utanın değeri aslında 200 frag. 300 frag çöpe gitmiş oluyor. Şu an mesela ben bunu aldım ya, bir tane de uta çıkardığımda ne oluyor? 70 level oluyor değil mi? Bunu açıp bir uta çıkardığımda. Bir tane açıp bu fraglar otomatik yüklendiğinde de Direkt 80 levelde ya da 85 level falan oluyor. Yani arada 15 levellik bir kar var. O yüzden karakteri doğrudan unlock böyle açmak çok zarar. Bunları alacağım mesela. Çıkardığım zaman karakteri tak diye bir anda leveli yüksek olacak. O yüzden Uta gelirse basacağım. Sabo ile Kuzan'la da işte Garp'ın yanına yancı olurlar. Bir Sabo oynarım. Şu an Sabo'nun ünvanı almak üzereyim. 4000 sonra direkt Kuzan'a geçeriz. Kuzan'ı da maxlarız. Ünvanını alalım. 3 elmas 3 elmastır. Böyle böyle gelişeceğiz. Genel olarak işte Hyper Boost'tan bahsettik. Renkli madalyalardan bahsettik. Boost 4 yapmak için gelen orbu sıralamalardan aldığımızdan bahsettik. İsmin altındaki o kırmızı işaretler mavi artık Diamond vesaire liglerin ne artısı olduğundan bahsettik. Başka yeni gelen bir güncelleme var mı diye düşünüyorum. Ayrıca bir şey daha vereyim. Şuradan Challenge Battle'lar var ya. Yine telefondan kasmıyorum şu an. Bakın 0 puan demesine rağmen max. Çünkü şu an Steam'de sıralama kasıyorum yine. Çok kasmıyorum da işte 1000 kasıyorum. Top 1000'e kasmak kolay oluyor. Bir tane altın alıyorsun. Garanti direkt 18 veren. Bir tane de elmas harcayarak 18 yapabildiğin veya şansına direkt gelebilir. 2 madalya. Bunlarla madalyaları direkt güçlü yapabiliyorsun. Mesela Blue Element'e 118 def diyor. Şu an bende Blue güzel yok. Ama yine de kasıyorum. İleride eksi aldığımda madalya aramayayım bir daha diye. Burası da bu şekilde. Ondan da bahsettik. Şu anlık bu kadar bilgiler. Mesela şu 2x veriyor şu an. Sezon pası. Bu 2x'leri alırsanız çok fazla şu puandan veriyor mesela. Normalde 575 veriyormuş. Böyle 1150 veriyor. İki tane almışsın gibi oluyor yani. Böyle iki kat etkinlikleri alabilirsiniz. Ben alacağım mesela bir fullledikten sonra alacağım. Ne olur ne olmaz diye. İşte 2x ödül veren Challenge Battle diyor. Onları alabilirsiniz hızlı gelişim için. Bunlarla işte renk alabiliyorsun. Dediğim gibi karakter fırağı alıp karakterleri Hyper Boost kasabiliyorsun. Şu an buradan güzel bir renk yok diye ben almadım. Hyper Boost kasmak için 2 yıldız karakterlerin hepsini aldım. Burada gözükmüyorlar artık. 3 yıldızlara daha başlamadım. Çok puan harcamayayım diye. 2 yıldızları fullleyeceğim. Sonra 3 yıldızları fulllerim. Böyle böyle zaten 60 Hyper Boost falan alıyorsun. Bunları şu an versem bir tanesine 40. Bir dakika. 4, 8, 10, 11. 10 tane de hadi. 10 çarpı 40'tan 400 direkt biter mesela. Bu sefer bir dahaki ay geldiğinde 4 yıldız fırağı falan alamam. Bir şey olur. Gene biriksin bu ya. Bu her türlü kar zaten. Kalması diğer sezon aktarılıyor. Kalsın. Bu zaten 1000 küsür falan da harcadım şu an. Daha da harcamayayım. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım işinize yarar bilgiler vardır. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.